Kar yağışı ile birlikte artık son günler, sayılı günler kaldı diyebiliriz sezon açılışımız için. Otellerimizde doluluk oranları gayet iyi. Yılbaşına, yılbaşı öncesine rezervasyonlarını aldılar. Şu anda bildiğiniz üzere dağ genelinde 20 otelimiz, 3000'in üzerinde yatak kapasitemiz var. Otelcilerimizle görüştüğümüzde hepsi gayet memnunlar. Kar yağışı, her kar yağışından sonra rezervasyonların sayısı biraz daha artıyor. Şu anda da iyi bir doluluk oranına ulaştılar. Bizim zaten daha önce başlattığımız charterlarımız vardı. Bu yıl onlara ilave olarak Çekya'dan charterlarımız başlayacak. Bu ayın sonuna, Aralık ayının sonuna onlar gelecekler. Diğer Avrupa ülkelerinden ve diğer ülkelerden de yine münferit olarak gelenler, aile grupları, arkadaş grupları gelecek olan misafirlerimiz var.
Hoş geldiniz. Benim rezervasyonum vardı.
Hemen kontrol sağlayalım.
Teşekkürler. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Sabah kahvaltısı oldu. Odamız ikinci katta 213 numara. İyi istirahatler diliyorum. Bir şeye ihtiyacınız olursa resepsiyona 033 ulaşabilirsiniz.
Tamamdır. Çok sağ olun.
Bugüne itibaren yine %85. Bunu tabii yılbaşı yaklaştıkça bu oranın %95'e çıkacağını tahmin ediyoruz. Şu anda ağırlık Polonya, Çekya vatandaşları, onun harici tabii iç pazar. Bizim kendi vatandaşlarımız. Aynı zamanda tabii Rus pazarından Rus misafirlerimiz de yoğunluğu mevcut. Yani ayın 31'inde burada çocuklar için bir palyaço ve Noel Baba gösterisiyle başlıyoruz. Tabii bir çocuk büfesi olacak ayrıca. Bunun harici tabii ana yemek, yani yılbaşı galası, canlı müzik. Gece 12'de de hava eşlikle beraber yeni yıla girmiş olacağız.
Otelimiz 39 oda, 120 yatak kapasitesi var. Şu anda otel doluluğumuz %90-95'lere ulaştı. Talepler gayet iyi. Kış geldiği için mecbur olarak da yılbaşı yoğun geçiyor kış turizminde. Şu anda taleplerimiz gayet iyi. İlerleyen tarihlerde yavaş yavaş dolmaya başladı.